Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şirin örneği paylaşmak istiyorum. Hem kolay, yapımı kolay hem de çok çabuk ilerliyor. Bundan isterseniz e, bebek battaniyesi, isterseniz e, şal, isterseniz atkı, isterseniz e, bere, ne isterseniz onu örebilirsiniz. Örneğin iki tarafı da e, aynı. Böyle yapılışı da basit. Ee, sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Ee, öncelikle e, kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Ee, isterseniz şimdi birlikte başlayalım. Ee, şöyle bir miktar zincir çektim. Ben hemen örneğe başlamak istiyorum. Tığımın üzerine doladım ve geriye geliyorum. Şöyle bir, iki, üçüncünün üzerine batıyorum ve iki kere de çekiyorum. Şöyle. Bunları tığıma doladım. Hemen geride bıraktım. Boşluğa batıyorum. Bir kere de çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Bir zincir atlıyorum. Hemen yanındakine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum ve şurada gördüğünüz şu boşluğa şuraya batıyorum ve çekiyorum. Tekrar tığıma doladım. Bir zincir atladım. Hemen yanındakine batıyorum. İki kere de çektim. İkili trabzan yaptım. Tığıma doladım. Boşluğa batıyorum ve üç ilmeğimi birlikte çekiyorum. Devam ediyorum. Tığıma doladım. Bir zincir atladım. Hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Boşluğun içine battım. üç ilmeği birlikte aldım. Doladım. Bir zincir atladım. Böyle tekrar doladım. Boşluğun içine, yani şuraya batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Tekrar doladım. Bir zincir atlıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Böyle doladım. Tekrar üçünü birlikte aldım. Doladım. Böyle doladım. Boşluğun içine battım. Aldım. Doladım. Bir zincir atlayacağım. Şöyle şuraya batıyorum. İki, ikili trabzan yaptım. Batıyorum. İlk sıramızı sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Evet, sıramın sonuna kadar yaptım. Tığıma doladım. Bir tane atladım. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım. Yanına bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bitirirken yan yana iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçta bir tane boşluğum var. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığımın üzerine doladım. Şurada görün, bu değil, şurası değil. Şuradaki boşluğa batıp bir tane ikili trabzan yaptım. Buraya bir battım, çektim, tığıma doladım, tekrar battım. Şu anda tığımda iki, dört, beş tane ilmeğim var. Hepsini birlikte aldım. Tığımın üzerine doladım. Bir tane atlıyorum. Şuradaki boşluğun içine batıyorum ve oraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım, batıyorum. Bir, doladım, batıyorum. iki. Tığımda yine beş tane ilmeğim var. Çekiyorum. Doladım. Bir tane atlıyorum. Önündekine batıyorum ve iki kere de çekiyorum. Tekrar doladım, batıyorum. üç, doladım, dört, batıyorum ve beş, çekiyorum. Doladım. Bir tane atlıyorum. İkinci boşluğa batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Doladım. iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte çekiyorum. Doladım. Bir, ikinci boşluğa batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Tığımda bir ilmeğim var. iki, boşluğa batıyorum. üç, doladım, batıyorum. beş, çektim. Doladım. Bir, ikinciye batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Doladım. iki, batıyorum, çekiyorum. üç, dört, bir kez daha çektim ve beş. Doladım. Bir, ikinciye batıyorum. Çekiyorum. iki, üç, doladım, dört, tekrar batıyorum ve beş. Doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Doladım. Tekrar batıyorum. Çektim. Doladım. İkinciye batıyorum.
Tekrar üç, dört ve beş. Tekrar doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doladım. Boşluğa batıyorum. üç, dört, beş. Çekiyorum hepsini birlikte. Doladım. Bir boşluk atlıyorum. İkinciye batıyorum. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Doladım. Boşluğun içine batıyorum. Doladım. Tekrar batıyorum. Yani tığımda her zaman beş tane ilmeğim olacak. Ve çekiyorum. Bunları kapatmadan üzerine doladım ipimi. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğun üzerine batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Boşluğa batıyorum. üç. Doladım. Boşluğa batıyorum. Ve dört. Doladım. Şimdi önümdeki boşluğu atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Burayı doldurmayacağız. Çünkü burası köşe ve şuradaki zincirimin üzerine batıyorum. Yine buraya da bir ikili trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Geliyorum. Hemen şuraya değil, şuraya batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Tığıma doladım. Bir kez battım ve çektim. Doladım. Bir tane atladım. Tekrar hemen önündekine doladım. Battım. Doladım. Buraya değil, şuraya batıyorum. Doladım. Bu sırada tığımda her zaman üç ilmeğim olacak. Çekiyorum. Doladım. Buraya değil, şuradaki boşluğa batıyorum. İki kere de çekiyorum. Doladım. Yine boşluktayım. Yine üç ilmeğim var ve çekiyorum. Doladım. Şurada gördüğünüz şu boşluklara batıyoruz şu anda. Şunlara batıyoruz. Doladım. Battım ve çektim. Doladım. Geldim buradaki boşluğa. Doladım.
Evet, bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sıra sonundayım şimdi. Yine şuradaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Buradaki boşluğa batmıyoruz çünkü bu sonu oluyor. Sonunu yine bu zincirin üzerine batıyorum. Ve şöyle ikili trabzanım oldu. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Buraya değil ve şuraya batıyorum tekrar. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Doladım. iki, üç, dört ve beş. Doladım. Hemen şuradaki boşluğa, şuraya batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. iki, üç, dört ve beş. Doladım. Yine şu boşluğuma, şurada, şuradaki boşluğun içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doladım. iki, üç, doladım, dört ve beş. Çekiyorum. Tığımı aldım. Yine buradaki boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tığıma doladım. üç, dört ve beş. Tığımın üzerine aldım. Geliyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum. bir, iki doladım. üç, dört ve beş doladım. Yine buradaki boşluğa geldim. Doladım. üç, dört ve beş doladım. Boşluğum şurada zaten beni yönlendiriyor. Bu şekilde yine doladım. üç, dört ve beş. Ben beş battım ama siz isterseniz yedi de yapabilirsiniz. Daha dolgun olmasını isterseniz. Şöyle tekrar üzerine doladım. Hemen önündeki boşluğa geldim. İkili trabzanımı yaptım. Doladım. iki, üç, dört ve beş. Şöyle tığıma doladım. Yine boşluğum burada. İçine batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz örneğimize. Evet, yine aşağıdaki işlemin aynısını devam edeceğiz. Tekli doldurmaya başlayacağız bu sırada da. E, modeli, modelimiz bu. İsterseniz bunu yazlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Koton iple çok yumuşak düşüyor. Eminim siz de çok kolay olduğunu fark etmişsinizdir. Ee, şimdilik e, yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ee, yorumlarınız da e, benim için çok önemli. Çünkü ona göre e, yönlenmeye, yönlendirmeye çalışıyorum kendimi. Ee, daha iyi günlerde, daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.